Farklı kulvarda şehrimizi tanıtmak için mücadele ediyoruz. Kardeşlerimiz de zaten şöyle.
Adım Nisan, soyadım Kocabaş, sıfır iki bin beşliyim. Maraşlıyım, doğma büyüme. Ben de takımım için elimden gelen her şeyi yapmak istiyorum.
Adım Rabia, soyadım Okur. iki bin altı doğumluyum. Ee, Kahramanmaraş'ta doğdum, büyüdüm. Ee, İnşallah takım için çok heyecanlıyım. Takım arkadaşlarımı çok sevdim şimdiden. İnşallah güzel olur.
Adım Fatma Nur, soyadım Altıparmak. Ee, Kahramanmaraşlıyım. Ee, İnşallah e, elimden gelen e, en iyisini yapmaya çalışacağım.
Esra Betül Çetin, yirmi altı yaşındayım. Ankara'dan geldim. Takım arkadaşlarımı ve hepinize, ekibe teşekkür ediyorum. İyi sezon diliyorum.
Sena Özdilek, yirmi beş yaşındayım. Kırklareli'nde yaşıyorum. Takıma ve herkese başarılar diliyorum.
Buse Soral, Adana'dan geliyorum. on sekiz yaşındayım. Ben de takımdaki herkese başarılar diliyorum.
Sultan Keser, yirmi yaşındayım. Kahramanmaraşlıyım. Tüm takıma iyi sezon diliyorum.
Ahu Kübra Taşdelen, İzmir'den geliyorum. Takım arkadaşlarıma ve teknik ekibe güzel bir sezon diliyorum.
Yeliz Baykara, yirmi beş yaşındayım. Tarsus'tan geliyorum. Herkese başarılar diliyorum.
Hilal Çakmak, doksan dokuz doğumluyum. Uşak'tan geliyorum. Sakatlıksız güzel bir sezon diliyorum hepimize.
Gamze Türk, bin dokuz yüz doksan doğumluyum. İstanbul'dan geliyorum. Herkese güzel bir sezon diliyorum.
Zehra Coşkunsu, bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum. Samsun'dan geliyorum. Hepimize güzel, hayırlı bir sezon diliyorum.
Ümitcan Doğan, yirmi üç yaşındayım. Kahramanmaraşlıyım. Sağ içi ısınma antrenörüyüm. Başarılar diliyorum.
Eylül Yanık, Kahramanmaraşlıyım. yirmi dokuz yaşındayım. Altyapı antrenörüyüm. Herkese güzel bir sezon diliyorum.
Safiye Aycan Paksoy, Kahramanmaraşlıyım. Takımın fizyoterapistiyim. Herkese sakatlıksız, başarılı, muhteşem bir sezon diliyorum.
Durdu Bozdoğan, Federasyon gözlemcisi ve Kahramanmaraş İl temsilcisiyim. Burada önce Sami abime, teknik ekibe ve oyuncu arkadaşlarımıza inşallah birinci ligde görmek istiyoruz.
Derya Asbek, yardımcı antrenörüm. Ee, takıma, Kahramanmaraş'a uygun bir takım yetiştirmek için geldik. Herkese başarılar diliyorum.
Mehmet Aydın, takımın baş antrenörüyüm. Sakatlıksız, kazasız, belasız ve sonu inşallah hedeflediğimiz yerde bitmek üzere bir sezon diliyorum.
Ahmet Paksoy, genel koordinatörüm. Ee, takımımızda e, Sami Başkanımızın sayesinde e, Alpedo e, olarak teşekkür ediyoruz ve güzel bir sezon diliyorum.
Hüseyin Akkaya, bu ana kadar kulüp başkanıydım. Bu an itibariyle kulüp başkanlığını Sami Başkanıma bırakıyorum. Buradan da ilan